Bölgenin büyüklüğüne bağlı olarak aslında değişir. Bir Ankara'yı incelemek bir ay gibi bir süre alıyor. Tabii sektörüne de bağlı değişecek ama eğer o bölgede bizim ofiste yaptığımız çalışmalar bir hafta gibi süre tutmaktadır. Hani büyük, hani bir üç milyon nüfuslu bir yerden bahsediyorum. Böyle büyük bir alanda. O bölgedeki doğru alanda müşteri potansiyellerini belirleyip, evet gerçekten biz şunu seçiyoruz. Hani biraz makrodan mikroya doğru gidiyoruz. Diyoruz ki işte Büyükdere Caddesi ile işte Ihlamurdere Caddesi'ni incelememiz gerekiyor. Kararını ofiste verme çalışmamız bir hafta sürüyor. Daha sonra bu bölgelerde saha çalışmaları yapıyoruz ki zaman alan kısım da budur. İlin ya da ilçenin büyüklüğüyle doğru orantılı değişen bir süre ama bir ayı geçen süreler değil bunlar. Ee, örneğin yine fast food üzerinden <laughs> vereceğim, çok yakın çalıştığımız için biliyorum. Hani mağazanın açılışına karar verdikten sonra bir buçuk aya yakın süreçleri var. İşte belli başlı ürünlerin oraya gelmesi, içerinin dekorasyonunun hazırlanması. Hani o süreç onlara kalmış bir yapı. Hani ben orada diyemem ki onlara bir ay içerisinde açmasız ama perakende ticaret analizini yaptırıp üzerinden altı ay geçtikten sonra ben oraya mağaza kuracağım ya da bir sene sonra diyorlarsa hayır, durumun o kadar süre sonrasında incelemek gerekiyor. Türkiye'de özellikle küçük işletmelere bakarsanız bakkal, market, bakkal gibi küçük yerlere üç ayda bir neredeyse bunlar değişen yapı var. Bu yüzden biz datalarımızı üç ayda bir güncelleriz. Yani o ticari noktaların belirlediğimiz ticari alan içerisindeki sektörlerin değişmesi çok olası altı ay, bir sene gibi sürelerde. O yüzden bir iki ay içerisinde belirlenen bölgede var olmayı hedefliyorlarsa çok daha doğru bir sonuca ulaşırlar.